Selamünaleyküm ağalar.
Lan! YouTube kanalımızı hackledin de eline ne geçti lan? Puh senin kalıbına.
Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee, The Classroom oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi çok bağırmak istemiyorum. Yaratık gelebilir. Şu bak sol altta. Ya şuradaki sol alttaki şey var ya arkadaşlar. Bu bizim sesimizi ölçüyor. Ben mesela böyle diye bağırdığımda yaratık hemen beni duyuyor, geliyor mesela. Ses çıkarmamam lazım. Oyunun amacı bu. Buradan kaçmaya çalışıyoruz. Backrooms gibi bir şey. İnşallah Backrooms'un da videosu gelir. Ee, şu anda biz buradayız. Ben az önce şey yaptım. Oyunu öğretme yerlerini falan geçtim. Bu arada sol alttan bak abone olup like atarsanız, bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Lütfen ya. Kırmayın beni bak. Lütfen. Hadi bakalım. Açalım baba buraları. Bunlar ne? Aha. Pil buldum lan. Şurayı da aç. Allah. Bu ne? Oha, oyundaki her şeyi yerleyebiliyorum lan, ne güzel. Of. Neyse dur. Aç bakalım şurayı.
Amerika'daki O E. Yine son videonda bana atıp tutmuşsun. O E, ben senin aklınla mı hareket edeceğim? O E. Sen kendini ne sanıyorsun oğlum? He? Beni kendine musallat etme. Anladın mı beni? O E. Seni ben.
Aç kardeşim. Hı. E sen niye böyle kapanıyorsun ki? Gerildim şu an.
Wait, where am I?
Altıma sıçtım. Bunlar ne lan böyle? Sol tarafa bakalım. Abi niye bu kadar çok lambanın sesi geliyor? Buradan mı gideceğiz ki? Şu kapılar falan, şunlar açılıyor mu? Aa, bu açılıyor. Bir şey yok. Buralarda kilitli mi? Elimizi yıkıyoruz abi burada da. Hop açtık bakalım. Ya bir kapan sen, bir ses yapma. Oh, çok gerildim şu anda var ya. Bu ne ya abi? Bu ne oğlum, ben ne yapayım bunu? Ya bu kapı niye bu kadar ağır?
Kapının kapanma ve gıcırdatma sesi o kadar korkunç ki. Öyle dur tamam mı sen orada? Sus lan sen de.
This needs a key.
Şimdi anahtar mı gerekiyor? Kardeşim. Ya bu olmuyor mu lan? Ne anahtar lazım ki? Selamünaleyküm. Bunlar ne lan? Kaset maset. Şuraya bakalım. Of, ne oluyor oğlum? Oh, bunu açalım biz. Daha iyiymiş böyle. <laughs> Kardeşim burada fiş ne arıyor? Ananı avradını satayım. Bu ne? Bu ne? Sen neysin lan? Selamünaleyküm. Ya abi bu ne ya? Ben gerilmeye başladım ama. Ya.
This should open the janitor's closet.
Ne oluyor? Lan sen bana mı geliyorsun? Arkadaşlar görüş açımı kapatınca bu bana geliyor. Seni küçük minnak yaratıkçığım. Aaaa! Kulağına bağıracağım. Ba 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 ba. Kapat kanka burayı. La kapat! İnşallah gelemezsin. Gelemiyor, gelemiyor, tamam gelemiyor. Kal tamam mı sen orada? Ağlama lan. Aptal. Aç. Aç abi. Sıçıyorum çünkü altıma şu anda. Bunlar ne lan? Dubamba var. Dubai'ye mi oturacağız?
I wonder what this is for.
Ya sen bir sussana. Sen ne yapıyorsun orada? Ananı avradını yok bu. Aa buradaymış. Göt veren. Tipe bak. Kolumun yaratığı. Ananı. Sıçarım ağzına bak, tamam mı? Bunu da kapatak pila bitmez. Pilimiz var. Oo pil. Selamünaleyküm. Bak oğlum gelme, içinden geçerim. Gelirsen zaten sesin gelir biliyorum. Saat o kafanı yüzünü dağıtacağım bak. Abi bir susun, ne oluyor ya? Bu ne lan? O kadar geriliyorum ki şu anda. Bu bu bu. Bunlar olmuyor. Ne oluyor ki, onu yaptık da şimdi.
Ya bir gülme artık ya. Üf. Şimdi bunları bir açalım abi. Bundan ne var ki? Bu ne oğlum, sanki şey oynuyoruz. The Long Drive oynuyoruz. Kendim açıp kapatabiliyorum. Ne yapıyorsun lan sen orada? Eşek. Gülme lan. Şimdi biz buralara baktık herhalde. Gene orada orada bir işimiz var da. Şu sondaki kapılar ne? Ha biz oradan geldik, kafaya bak. Aç baba burayı. Seni ben dışarı çıkarabilir miyim? Gel gel. Onu satayım. Nasıl gülüyor? Ne oldu lan? Ağla zırla kudur köpek. A C P, A C P şeyine benziyor aynı bu. Bak gelme, gelme. Çabuk olmam lazım. Kapı nereden? Dur. Kapat! Girmesin içeri, dur. Dur tamam orada. Altıma sıçıyorum. Kapat şunu. Öl. Öl. <laughs> Ya bir sıçtımın çocuğuyla mı uğraşacağım ben ya? Oo. Of, yanına yaklaşınca bir şey olmuyor değil mi? Şöyle bayağı uzaklaşacak da bunu be. Gel gel. Oo, bu daha gelecek. Gel gel. Tamam. Tamam yeter bu kadar. Kal şimdi orada. Yetişemez de bu zaten bize. Hop. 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 Ne oldu? Lan kapı mı kapanıyor? Ne oluyor oğlum? Kal orada sen eşek sıpası. Çabuk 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 kapat. Kapat. Sıçtım altıma da. Arkadaşlar birazcık sessiz olmam lazım. Şu anda bir şey geliyor çünkü. Işıklara bir şey oluyor. Arkadaşlar buradan sonra birazcık sessiz olacağım. O mal orada kaldı da. Selamünaleyküm. Ne var lan burada? Ver ver ver. İşe yarar bunlar. Bayağı bir pilimiz var şu anda. Sıkıntı yok o yüzden. Ya bir gülme artık ya. Allah'ın obezi seni.
Exit.
I wonder if that key fits this.
Hangi anahtar? Açtı lan. Ama biz bir şu tarafa bakalım mı? Abi çok gerildim ya, bu sesler ne? Of yakışıklıyım da ha. Tipe bak. Sabunlu boşaracak buranın. Sen ağla zırdır orada, tamam mı? Sen orada kapalı kal kardeşim. Orada ağlasın zırlasın dursun. Şuraya bakmamıza gerek var mı? Bu ne lan? Bir şey yok burada.
Bismillah, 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 bismillah.
Bu ne oğlum? Allah için burası niye böyle bir kapı var ki burada? Buranın mantığını yapanın zaten kafası yok. Neyse hadi gidelim artık biz. Ben gerildim bak. Bak. <gasps> Ananı satayım. Bu ne? Geliyor. Ölüyoruz. Öldük lan. Oh. Of oğlum çok korktum. Ben bir daha oraya falan gitmeyeceğim. Onu söyleyeyim şimdiden. Oh. Biraz sıçtım. Şimdi. <laughs> Oğlum bu oyun böyle giderse var ya ben çok sıçarım altıma. Ya o en baştan mı yapacağız şimdi her şeyi?
Wait, where am I?
Kanka ne geliyor ya? Bu ses ne? Allah Allah bir sus. Gelemezsin ki sen buraya. Sen orada kalacaksın. Tamam mı? Kodum cücesi seni. Gülme lan. Ne oldu, gelemem buraya. Ağla zırla kudur. Şuraya kırsam gelir ama. Abi ben orada bir şey var. Bak oradaki ışıklar bir yanıp sönüyor o yüzden. Ananı avradın, orada bir şey var. Kapısı açıldı kendi kendine. Oh, az önce ne korktuk lan. E sen de gülme ya. Kodumun cücesi seni. Seni içeri hapsedeceğim. Gel gel. Ananı satayım. Uf, dar alanda da çok korkunç lan. <laughs> Çok korkuyorum. Gelme bak. Kel, keltoş kafana koyarım yoksa senin. Kal orada tamam mı? Cüce. Ya bak o kelleni var ya öptürtme.
Gitmeyeceğim ki oraya. Ananı satayım, buraya geliyor. Allah deyip koştuk. Bismillah, bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Ha, buralara baktıydık da nereden gidiyorduk la biz hiç hatırlamıyorum ki. Yani nereden gideceğimi unuttum. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Abi ben korku oyunu oynamayı var ya hiç sevmiyorum. Hayatımda gördüğüm en kötü oyunlardan bir tanesi korku oyunu. O kadar korkuyorum ki. Ya sıçacağım, burası neresi ya? Oo. Arkada bir bok var. Birazcık sessiz olalım bence. Ha, burası orasıymış. Tamam, gitmeye <laughs> gerek yok. Sıçtım çünkü az önce altıma. Bir şeyler geliyor bu arada.
I wonder if that
Aç, altıma sıçıyorum, aç. Kapat. Oh! Nereye gidiyoruz acaba? Ha, seviye oluşturuyor diyor. Oğlum ne korktuk ama az önce ya. Uf, titredim titredim. <laughs> Hadi artık. Ne oluşturuyorsun kardeş? Ah, geldik. Ne oluyor ya? Ananı satayım, bir şey geliyor. Beyler. Beyler. Beyler bu ne? Ananı satayım. Altıma sıçıyorum altıma. Bismillah bismillah. Bu da götü veren. Beyler çok... Oğlum. Oğlum. Oğlum.
Orada. Beyler orada orada. Hiç ses çıkarmak istemiyorum. Altıma sıçıyor. <laughs> Çok korkunç oğlum. Yaratıkımsı şey var ya. Anasını satayım. Bir de kapalı alan. Boku yedik. Geliyor. Sağda. Buraya geliyor. Şş, sessiz olak da. Ne oluyor lan? Yakalandık ya. <laughs> Oğlum çok fena yakalandık lan. O kırmızı balon neymiş lan öyle? Of, sıçtım altıma. <laughs> Tamam. Bundan sonra sessiz oluyoruz. Hiç ses yapmayacağım abi. Şerefsizin nerede olduğu hakkında çünkü hiçbir bilgim yok. Balon solda. Balona gidersek kendimizi fark ediyor, anladım. Ananı avradına hayvan gibi ses yaptık. Kaç abi. Balon şerefsiz yanımıza gelmesin de o yaratık da geliyor çünkü. Kodumun balonu orada ya. Ananı satayım, burada da balon var. Oh shit, oh shit. Ses yaptık. Hayvan gibi ses yaptık. Ananı satayım.
Oğlum altıma sıçtım lan, altıma sıçtım. Ananı avradını, az daha gidiyorduk ha. Harbi diyorum, az daha gidiyorduk. Of. Az ya balon var ya, sıçacağım o balonu var ya. Sarı şeyin, neyse dur. Buradan duymaz herhalde sesimizi. Buradan çaktırmadan git. Altıma sıçtım. Oğlum en hafif sesimizi bile duyuyor lan bu şerefsiz. Harbi diyorum, bu nasıl bir yaratık abi? Kodumun ağzsız ya. Kodumun gözsüzü. İkisini birden <laughs> diyeceğim. Neyse uzak da. Altıma sıçıyorum, balon da var. Birazcık erkekli, erkeksi çığlıklar atıyoruz. Şimdi şu kitabı alacağız da. Abi ben bu kitapları ne yapacağım? Bu yaratığa mı vereceğim? Burası neresi? Ananı satayım. Çok fena altıma sıçıyorum ya. Of. Abi bu ne ya? Yakınlarda. Sustum. Beyler az daha boku yiyorduk. Beyler az daha boku yiyorduk. Boku çok fena boku yiyorduk. Allah'ım altımda balon varmış. Patlattım onu. Bunlar ne lan? <clears throat> Oğlum bu bilgisayarlar ne işe yarıyor lan?
Hayvan gibi ses yaptı bu da ya. Bayağı bu uzakta o şu an. Duyamaz bizi de. Aşırı korkmadık mı? <laughs> Sağdan gidelim. Soldaki ne lan? Ses geliyor. Çöp kutusunu ne yapayım oğlum ben? İnşallah duymamıştır. Lambaymış. Kardeşim. Biz bu kadar niye sessiz konuşuyoruz lan? Bu kadarını da duyamıyor yani. Balon bizi görmesin abi. Sıçarız yoksa. Ama burada da osurma şeyi var bak, şu balondan var. O ses şeyi var. Ananı avradını, cam da var. Dur. <laughs> Dur, çok tehlikeli burası şu anda. Boku yiyebiliriz burada Eren. Abi iyice korkuya giriyoruz.
Lan dana. Aygır. Arabanın egzozu sana mı girdi oğlum? E o esin doğru. Bunda ne bir eksik ne bir fazla. Türkiye'nin en meşhur o esisin. Gözlerime laf etme. Bak sen kilodan dolayı gözlerini açamıyorsun.
Ulan niye böyle oğlum ya? Bok mu var da burası böyle? Kardeşim. Aşırı gerildim şu an. O kadar korkuyorum ki. Göt gibi kaldım şu anda. Dur şunu alalım. O şerefsiz köpek buraya nasıl geliyor lan? Ha, şunlara verelim. Bunlar ne? Pil mil ananı avradını. Bak bak bak. Tuzağa gel. Efsane tuzak. Şu sistemin havalandırma deliğinden kaçmak istiyorum abi ben. Bu ne? Fosforlu ışık çubuğu. Bunlarla olmuyor. Minibüs anahtarı, hademenin anahtarı, asansör anahtarı. Coğrafya. Ha, tehlike seviyesini de gösteriyorum şu an. Ama bunu koyalım abi. Hadi bakalım. Of, balon. Beyler hiç ses yapmayın.
Yakında. Yakında hem de çok yakında. Ne yapacağız bu bölümde? Osuracağız mı oğlum? Bu ne lan? Işığı açtık. Sese geldi ya. Bu ne? Tırı sanki anasını satayım. Kodumun tırı ya. Ananı avradını. Bak şimdi bak. Of. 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 Aşırı korktum.
Bismillah, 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 bismillah.
<laughs> Ay canım benim. Seni öpeceğim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Yaratık peşimizden geliyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sonrasında ee, bildirimleri açın. Abi. Bitişi böyle yapacağız. Yapacak bir şey yok. Ee, bak. Abi lütfen bir bildirimler açın. Bir like atın bak. Para yok para. Para olsa zaten halledeceğiz kardeşim. İstediğiniz oyunları çekeceğiz. Ama paramız yok.
Mal öldüremedi lan. Lan kafasına soktumun kelanını satayım. Öldük. <laughs> Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hadi Allah'a emanet.